Almanya'da yaşayan Trabzonlular eğlenceye doydu. Hamburg ve Wezel'de düzenlenen Trabzon gecelerinde kemençe sesleri hiç susmadı.
Almanya'da Karadeniz rüzgarı esti. İlk görüntülerimiz Hamburg Trabzonlular ve Trabzonspor Derneği tarafından düzenlenen onuncu Karadenizliler Gecesi'nden. Gecede HORON tepen isimler arasında Bayındırlık ve İskan Bakanı Faruk Nafiz Özak da var. Pistten inen Özak bu kez mikrofonu eline aldı ve Avrupalı Türklerden kendi kültürlerini unutmamalarını istedi. Özak'ın bir de teşekkürü vardı.
Burada geldiler, ekmek parası kazandılar, Türkiye'ye yolladılar, Türkiye'nin gelişmesine, kalkınmasına katkıda bulundular. O bakımdan sizlere minnettarız.
Gecenin konukları arasında yer alan Hamburg Eyalet Parlamentosu Milletvekili Bülent Çiftlik de yerel seçimlerde Türklere de oy hakkı tanınması için başlattığı imza kampanyasına destek istedi. Kemençe seslerinin yükseldiği bir diğer şehirse Wesel oldu. Duisburg Trabzonlular Derneği'nin organize ettiği on üçüncü Geleneksel Trabzonlular Gecesi yine müzik ve coşku doluydu. Geceye katılan Trabzon Valisi Nuri Okutan, hemşerilerini sık sık memleketlerini ziyaret etmeye çağırdı. Yöre kıyafetleri giyen Trabzonluların ayrı bir renk kattığı gecede davetliler piste sığmayınca masa aralarında bile HORON tepilip kolbastı oynandı.